İşte bir tanesi aşırı kullanma dedik. İkincisi tekrarlayan bırakma girişimlerine rağmen kişinin maddeye devam etmesi. Üçüncüsü kişinin e, sosyal hayatını etkileyecek düzeyde, ilişkilerini etkileyecek düzeyde bir madde kullanımı olması. E, mesela kişi artık iş e, hayatını etkilemesi, aile hayatını etkilemesi, öğrenciyse okul hayatını etkilemesi.
Hı hı.
Maddenin, madde kullanımının yol açtığı ya da ağırlaştırdığı bir bedensel hastalığı veya psikolojik problemi olmasına rağmen kullanmaya devam etmesi. Mesela diyelim alkolde işte karaciğer yağlanması oldu. Doktor diyor ki işte azaltacaksın veya keseceksin ama kişi buna rağmen e, alkole e, ya da maddeye devam edebiliyor. Bunun dışında bizim e, e, sürekli bir e, madde kullanma isteği olması, hatta bu iki maddedir. Bir tanesi de böyle aşırı istek duyma, e, işte İngilizce craving deniyor ama Türkçe'de aşerme diyebiliriz. Yani böyle e, e, çok dürtü biçiminde o maddeyi kullanmaya dönük yoğun bir istek e, duyması kişinin.
O bağımlılık beyni ele geçiriyor diyebilir miyiz peki hocam bir anlamda?
Belli bir noktadan sonra vücudu ve beyni tabii ki ele geçiriyor. İşte orada da son aslında iki ölçütü fizik bağımlılık. Fizik bağımlılık ne demek? Maddeyi almadığında artık kişide e, bir takım huzursuzluklar, bizim çekilme belirtisi dediğimiz işte titremeler, terlemeler, bayılmalar gibi hani vücudun e, tepki vermesi, yoğun tepkili ki bunlar bazen hayati bir tehdit de içerebilir. Bir diğer boyutu da tolerans, yani kişinin aynı etkiyi elde etmek için giderek daha fazla daha fazla kullanması. Burada ben çok yanlış bilinen bir şeye dikkat çekmek istiyorum.
Buyurun hocam.
Genelde insanlar şöyle diyor, ben bağımlı değilim. Neden? Efendim ben e, almadan da durabiliyorum. İşte ne bileyim e, efendim Ramazan'da bıraktım, işte içmedim. Ne bileyim bir ay içmedim, e, istediğimde içmiyorum. E, krize girmiyorum. Halbuki o son iki madde, yani bu krize girme ve işte tolerans gelişmesi artık ileri düzeyde e, olur. Ve iş o noktaya vardıktan sonra artık e, iş işten geçmiş.
Hı.
Yani ilk başlayan, aslında ilk görülen kriter, sizin de dikkatinizi çektiniz aslında sorunuzda, kişinin madde kullanımı üzerindeki kontrolü kaybetmesi.
Hı.
O kontrol kaybedildikten sonra artık bağımlılık e, sinyalleri e, yanmaya başlıyor diyebiliriz.